Yağmur.
Ya bir kere bir ironi var. Kırmızı halıdayız. Sen de kırmızı giyinmişsin ve dünyadasın yani. Dünya seni izleyecek.
Ama bunun birçok örneği var. Kırmızı halıda
Ha, o birçok örneklere bakıp da geldin galiba.
tabii ki de bence bakmamız gerekiyordu. Çünkü kırmızı halı konseptindeyiz. Böyle e, komşunun düğününe gider gibi gelmektense bence kırmızı halı konseptine uygun giymek daha iyi olur diye düşündüm. Ve araştırdım. Tabii ki de bize verilen gala ile ilgili konuları araştırmamız gerekiyor. Ben de bu ölçüde ilerledim. Başarılı olmuşumdur, olmamışımdır. Bunu tabii ki jüri karar verecek. Teşekkür ederim yorumun için.
Daha yorum yapmadı.
Efendim?
Bitti mi yorumu?
Daha yorumumu bitirmedim yani.
Yani ne yaptığını şu an anlayamadığım için bitirdin zannettim. Kusura bakma, devam et lütfen.
Tatlım taramaya bağlamış gibi konuşuyorsun ama konuştuklarının bir atarı tutarı yok yani.
Sen hep bu ağladıktan sonra böyle buna bağlıyorsun.
Anladın mı?
Bu herhalde senin özelliğin. Ben böyle anlamaya başladım artık. Önce ağlıyorsun, ondan sonra insanlara saldırmaya başlıyorsun. Neden böyle bir şey yapıyorsun anlamıyorum.
Canım sen e, şu an saçma bir yerden benim üstüme geliyorsun.
Yok, saçma bir yerden gelmiyorum.
Ben sana yorum bile yapmayacaktım çünkü yaptığın şey bir kere çok saçma yani. Düşünce gerçekten çok saçma bence. Kırmızı halıda kırmızı giyiniyorsun. Bir de e, giydiğin ayakkabıya bakarsak eğer hani bunu bana bence konuşmamalısın şu anda ve makyajın bununla çok alakasız. Saçların güzel olabilir.
Yağmur, bence de hiç konuşmayalım. Evet, doğru söylüyorsun.
Saçların güzel olabilir ama makyajın, kıyafetinin rengi farklı olsaydı, e, ne bileyim mor olabilirdi ya da beyaz olabilirdi. Anladın mı? Gold ya da gold bir elbise giymiş olsaydın da gold ayakkabıyı giyseydin daha mantıklı bulurdum seni Selay'cığım. Türk halkını oynamaya devam et. E, güzel gidiyorsun.
Teşekkür ederim Yağmurcuğum.
İşitmeler bilmem neler falan.
Aynen, teşekkürler.
Aynen. Ben teşekkür ederim.
Canım.